Barış ve Demokrasi Partisi'nin bugünkü grup toplantısında Güneydoğu'daki askeri hareketlilik öncelikli gündem başlığı oldu. Eş Başkan Gülten Kışanak, askeri hareketlilik pahalıya patlar dedi. Kışanak, anayasa değişikliği konusunda da net konuştu.
Başından beri anayasa değişikliğine destek için bazı şartlar öne süren B D P, meclisteki ilk gün oylamalara katılmadı. B D P eş başkanı Gülten Kışanak bugün grup toplantısında kürsüye çıktı ve hem iktidarı hem de diğer muhalefet partilerini eleştirdi.
B D P kimseye yandaş olmayacaktır, kimsenin değirmenine su taşımayacaktır. Bunu herkes çok açık bilsin.
Ama B D P'nin gündemi anayasa değişikliğinden çok bir süredir Güneydoğu'da süren askeri hareketlilikti. Kışanak'a göre bu hareketliliğin sonu sınır ötesi bir kara operasyonuydu.
Yürütülen askeri hazırlıklar açıkça hükümetin yeni bir sınır ötesi kara operasyonu niyeti ve hazırlığı içerisinde olduğunu gösteriyor. Ancak bu macera oldukça tehlikelidir ve ülkeye, hepimize pahalıya mal olacaktır.
B D P daha önce olası bir operasyonda canlı kalkan olarak bölgeye gideceklerini açıklamıştı. Kışanak meclis kürsüsünden bir kez daha tehdit kokan sözler sarf etti.
Ülkemiz giderek yeniden çatışmalı bir ortama doğru sürüklenmektedir. Ne yazık ki yeniden ölüm haberlerinin geldiği günlere dönmek üzereyiz.